MedStar Klinik'ten hepinize merhaba. Bugün sizlere yeni Covid varyantı Omikron'dan bahsetmek istiyorum. Omicron varyantı birkaç gün önce Güney Afrika'da izole edildi ve bütün dünya alarme oldu. Nedir bu omicron varyantı? Ee, aslında bildiğimiz koronavirüs, ancak bu koronavirüsün defalarca mutasyon geçirmiş yeni bir hali. Bundan önceki bildiğiniz gibi Güney e, Hindistan'dan izole edilmiş bir varyantı, Delta varyantı ve e, bunun spike proteinleri üzerinde on beşe yakın bir değişiklik vardı, bir mutasyon söz konusuydu. Oysa Güney Afrika'dan izole edilen bu yeni varyantın spike proteinleri üzerinde otuzdan fazla bir değişiklik olduğu ortaya çıktı. Total olarak da ellinin üzerinde bir değişiklik söz konusu. Özetle adı koronavirüs olsa da bu aslında yeni bir virüs. Şu anda dünya bu yeni virüse karşı aşının etkili olup olmayacağını tartışıyor. Ee, yine Güney Afrika'daki doktorlardan edindiğimiz bilgilere göre e, aslında hastaneye yatan e, omicron e, virüsüyle enfekte olmuş hastaların önemli bir kısmının aslında daha önceden aşı olduğu ve bir kısmının da yine e, koronadan rahatsızlandığı ve hastalık geçirmiş olduğu biliniyor. Dolayısıyla dünya şu anda e, aşının işe yarayıp yaramayacağını tartışıyor. Bu önümüzdeki günlerde belli olacak, ancak yine de az da olsa aşının bir etkisinin olduğunu söylemek mümkün şimdiden. Fakat önümüzdeki haftalarda ve aylarda yeni izole edilen bu varyanta karşı da yine aşılarda bir değişiklik yapılarak etkin bir aşı üretilmesi söz konusu. Peki bu virüsün e, semptomları nasıl, bildiğimiz e, koronavirüs semptomlarıyla aynı mı? Aslında büyük ölçüde değişiklik gösteriyor. E, genel olarak baş ağrısı, boğaz ağrısı, ciddi bir e, halsizlik, zaman zaman ateş e, ve kuru öksürükten ibaret. E, bu semptomlar olduğunda e, yeni e, virüsten, omikrondan şüphelenmek e, mümkün. Yine omikronun bir başka özelliği gençlerde çok yaygın görülmesi, e, aşılı olanlarda yine e, söz konusu görülmesi. E, Ayrıca bu virüsün e, çok hızlı yayılması da e, bir başka karakteristiği. Peki ne yapmamız gerekiyor? Yine aynı tedbirlerden söz edebiliriz. Maske, mesafe, hijyen, bunlardan lütfen hiçbir zaman uzak durmayın ve bu tedbirlere her zaman riayet etmeye özen gösterin. Bununla birlikte yine aşı diyeceğiz. Her ne kadar eski aşılar konusunda ya da bugüne kadar yapılmış aşılar konusunda şüpheler olsa da koruculuğu konusunda ciddi bir inanç da var. Ancak önümüzdeki dönemde booster dozların, yeni dozların da üretilmesi ve yapılması söz konusu. Özetle dünya yeni bir varyantla karşı karşıya. Korkmamıza gerek var mı? Hayır. Tedbir almamıza gerek var mı? Evet. Ben birçok televizyon programında ve bundan önce yaptığım açıklamalarda ifade ettiğim gibi tekrar vurgulamak istiyorum. Covid bundan sonra hayatımızın bir parçası olacak ve hiçbir zaman gündemimizden çıkmayacak. Bu Covid virüsüyle insanoğlu arasında bir savaş, bir mücadele.
Bu mücadeleyi tabii kazanabilmek için insanoğlunun daha dikkatli olması gerekiyor ve daha büyük bir çaba göstermesi gerekiyor. Hepinize sağlıklı günler, güzel yarınlar diliyorum. Hoşça kalın.